Selam, hoş geldin. Bugün sana ikimizin de bildiği bir konudan, daha doğrusu birinden bahsedeceğim. Shane. Evet, biliyorsun ki bu adam depresyonda. Neden depresyonda biliyor musun? Ya bu adamın hayatında vaftiz bir kızı var. Bu kızın ailesi kim? Sanırım Shane'in arkadaşları. Aslında hikayenin en başına dönmek gerekirse bir zamanlar Shane kronik depresyondaymış ki hala öyle. Bu konuda destek alabilmek için rehabilite vakıflarından birine katılmış ve burada o çiftle karşılaşmış. Tanışmış daha doğrusu. Tahmin edersin ki bunlar Jess'in ebeveynleri. O vakıfta tanıştılar ve arkadaş oldular. Bir süre sonra bu çiftin en yakın arkadaşları haline gelmişti ve yavaş yavaş Shane hayata tutunmaya başlamıştı. Ve bir gün bu çiftin bir kızı oldu. Bu çift artık Shane'e o kadar güveniyordu ki kızlarının vaftiz babası olmasını istediler ondan. Gel zaman git zaman bir gün bu ikiliden birisi hayata daha fazla dayanamayarak intihar etti. Bunu öğrenen Shane'in dünyası başına yıkılmıştı. Çok geçmeden diğer birey de bu acıya katlanamayarak intihar etti. Shane bir başına kalmıştı. Aslında yalnız değildi, Jess vardı. Bundan sonraki hayatını bu kızı büyütmeye adadı ve son çare olarak kırsal kesimde yaşayan teyzesinin yanına gitti. Çok geçmeden zar zor yeten bir maaş ile Joja'da işe başladı. Gün geçtikçe günleri bile saymaya bırakan Shane iyice alkolik olmuştu. Bir yandan da Jess büyüdü ama Shane hala hayat amacını bulamamıştı. Kendisini bir gün teyzesinin ahırında teyzesine yardım ederken buldu ve tavuklarla ilgilenmekten hoşlanmaya başladığını fark etti. Gün geçtikçe daha da çok sevmeye başladı tavukları ve bu onun uğraşı haline gelmeye başladı. Belki bir umut kronik depresyonunu bununla atlatabilirdi. Bir umut yeni bir hayat amacı bulabilirdi belki. Artık sen de biliyorsun Shane'in neden depresyonda olduğunu. Seni terslese bile fazla üzerine gitme, olur mu? Neyse, hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.